Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın doksan birinci bölüm fragmanı yayında arkadaşlar. Fragman geldi. Fragman hareketli başladı arkadaşlar. Fragman görüntülerini beğendiniz mi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Hepsini yorumlarda yazın ki tüm paylaşımlardan anında işsiz haberdar olun arkadaşlar. İşte kamera arkası da görüntülerimiz var. doksan birinci bölüm Yalı'da seçimler devam ediyor arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlar sizler için paylaşılıyor. Yorumlarınızı, sorularınızı zaten seve seve okuyup yanıtlayacağız arkadaşlar. Diziyle de ilgili tüm yorum ve sorularınızı aşağıda yorum kısmında bırakabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup sizlere yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bölümün yarın özeti gelecek arkadaşlar. Bölüm özetinde sizler için sıcak sıcağına o görüntüleri de paylaşacağım. Ferit ve Abidin karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Sizce burada kim vurulacak arkadaşlar? Bunu da yorumlarda yazın.